Sporx. Dursun Özbek, Volkan Demirel'e teklifini açıkladı. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Dursun Özbek, sponsorluk anlaşması töreninde açıklamalarda bulundu. Nokta. İşte Dursun Özbek'in açıklamaları. Yıldız altı Şubat'ta çok büyük bir felaket yaşadık. Türkiye'nin yüzde yirmiye yakın kısmı büyük bir deprem felaketine uğradı. İlk günden itibaren Galatasaray sahadaydı. İnsani destek malzemesi gönderdik. Oradaki insanlara ev için gerekenin yapılması gerekiyor. Bölgeye yardım göndermek için eski sporcularımızın formalarını, anılarını kapsayan objelerin müzayedesini yaptık. Zaman bazı şeyleri unutturabilir. Bu felaketin acılarını unutmamalıyız. Bölgenin ihtiyaçları üç ayda bitmez. Buraya olan ilgiyi azaltmamak durumundayız. Galatasaray olarak bölgeye olan desteğin devam etmesini sağlamak istiyoruz. Acil barınma için beş yüz konteyner gönderdik. Konteynerler için altyapı bekliyoruz. Yıldız bölgenin asıl sorunu insan göçü. Bu durum bölgedeki faaliyetlerin aksamasına neden oluyor. iki yüz elli konut yapacağız. Söz verdim, çalışmalarımız bütün hızıyla devam ediyor. on tane de okul sözü verdim. Galatasaray Spor Kulübü bir şeye söz verdiğinde yapar. Yıldız bu projelerin toplamı beş yüz milyon T L tutuyor. Sayın Bakan Murat Kurum ile konuştuk. Galatasaray'ın dünyanın her yerinde taraftarı var. Türkiye'de otuz milyona yakın taraftarımız var. Bölgeye destek için on T L'lik bir S M S istesem, otuz milyondan taraftardan üç yüz milyon T L yapıyor. Galatasaray'ın hassasiyetini dikkate almaları gerektiğini Sayın Bakan'a söyledim. bin konteynerlik yaşam alanı olacak. Almanya'da toplanan paraların bölgeye destek olarak sağlanması için Stelp ile işbirliği anlaşması imzalayacağız. Kurumların yardım toplanması için yetkiye ihtiyaç var. Çünkü toplanan yardımların nereye gitmesi gerektiğinin bilinmesi gerekiyor. İstanbul Valiliği ve AFAD ile protokol yapmamız lazım. Yapacağımız faaliyetleri net olarak anlatmamız gerekiyor. Erden Timur ve Nef grubuna teşekkür ediyorum. Konteyner kentte yaşam alanına ihtiyaç var, bunu yapacağız. beş yüz konteyner da Nef Vakfı veriyor. Toplamda bin konteynerlik bir yaşam alanı olacak. Kalıcı konut da bölgedeki insan göçünü ve iş kaybını engellemek için çok önemli. Felaketi unutmayalım, unutturmayalım. Türkiye ve Türkiye'yi seven insanlara sesleniyorum. Bu felaketi unutmayalım, unutturmayalım. Zaman içerisinde acıların derinliği unutuluyor. Ama bu öyle bir acı değil. elli binden fazla insanımız öldü ve on birden fazla şehrimiz tarumar oldu. Bunu unutmayalım. Devlet elinden geleni yapıyor ama bu işi sadece devlete bırakmamalıyız. Sivil toplum kuruluşları bugünler için var. Galatasaray Kulübü de bu bölgedeki insanların yaraları sarılana kadar devam edecek. Galatasaray Türkiye'dir. Biz ne yaptığımızı biliyoruz. Çağrı aslında bakanlıktan geldi. Depremzede çocukları bölgeden almış ve İstanbul'a getirmişler. Bütün kulüplere çağrı yapıldı ve A takım oyuncularından bazılarını getirin, karma maç yapalım.
Çocuklara moral olsun denildi. Ne yapacaktık? Galatasaray olarak gelmeyiz mi diyecektik? Galatasaray, Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşudur. Bizim yapmamız gerekenler var. Annesini, babasını kaybetmiş çocuklar formalarını giyerek deprem bölgesinde yanıma geldi. Sadece Galatasaray formalı çocuklar yoktu. İstanbul'a gelen çocuklara bu kadarcık şeyi çok mu görseydik? Galatasaray, Türkiye'dir. Türkiye'nin acıları, Galatasaray'ın da acılarıdır. Başkanın, çaycısına kadar Türkiye'nin derdiyle dertleniriz. Kimin ne dediği umrumda değil. Biz üzerimize düşeni yapmak zorundayız. Çocuklar çok mutlu oldu, futbolculara inanılmaz sarıldılar. Stuttgart ile maç yapacağız. Bakü'ye de gittik, yardım toplamak için maç yaptık. Yüklü bir hasılat getirisi oldu. Bundan sonraki süreçte Stuttgart ile Almanya'da maç yapacağız. Hasılatı deprem bölgesine göndereceğiz. Volkan Demirel'e teklif yaptım. Hatay ile irtibat halindeyiz. Hatay yok olmuş. Planlamalar yapılıyor. Erden Timur Bey ilgileniyor. Lig bitince Hatayspor ile maç yapabiliriz. T F F'de Volkan Demirel ile karşılaştım. Volkan'a aynı şeyi teklif ettim. Volkan da sporcularımızın hepsi gitti dedi. Ben de sporcu olması önemli değil, birilerini bul ve Hatayspor forması giydir. Bölge insanına moral olsun diye konuştum. Bölge insanı için her şeyi yapacağız. İzle, Dursun Özbek. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.